Bugünkü masamızda oldukça sıra dışı bir kaynak var. ÇİĞDEM Sarıoğlu'nun Zamansız adlı ilk romanından alıntılar.
Evet.
Şimdi bu klasik bir roman incelemesi olmayacak, onu baştan söyleyelim.
Hı hı.
Çünkü bu metin hani A'dan B'ye giden düz bir hikaye anlatmıyor.
Hiç anlatmıyor.
Aksine zamanın kendisini bir oyun alanına çeviriyor ve bizi bilinç, gerçeklik ve olasılıklar üzerine düşünmeye itiyor.
Kesinlikle.
Amacımız da romanın senaryo adını verdiği bu farklı gerçeklik katmanlarının ardındaki felsefeyi biraz deşmek. Yani aşk, kader, seçim gibi o büyük temaların peşine düşeceğiz.
Ve her şey o kadar tanıdık bir yerde başlıyor ki, İstanbul'dan Tokyo'ya giden bir uçağın ekonomi sınıfı. Ama bu sıradan başlangıç kimseyi yanıltmasın.
Asla.
Çünkü daha ilk sayfalardan anlıyoruz ki asıl yolculuk iki şehir arasında falan değil. İki insanın iç dünyasında, hatta bilincin sınırlarının çok ötesinde gerçekleşecek.
O zaman bu iki yolcuyu biraz daha yakından tanıyalım. Bir yanda Ege var. Kendisi bir enerji uzmanı.
Evet.
Tokyo'daki Dünya Bilim Konferansı'na gidiyor ve insanlığa total farkındalık getireceğine inandığı bir konuşma yapacak. Yani evrenin işleyişini çözdüğünü düşünen, kendini entelektüel olarak çok güvenen bir karakter.
Diğer yandaysa Buse oturuyor. O da insan psikolojisi üzerine doktora yapmış. Son derece analitik, zeki bir kadın.
Ama büyük bir aması var.
Ama bir aması var. Geçmişte yaşadığı bir ihanet, özellikle Taylan diye bir karakterin ona yaşattıkları yüzünden etrafına aşılması çok zor duvarlar örmüş. Her söze, her bakışa şüpheyle yaklaşıyor. Yani zihni sürekli bir savunma modunda.
Yani bir yanda gerçekliği ben yaratırım diyen bir adam
Diğer yanda da gerçeklikten kendini korumaya çalışan bir kadın. İki zıt kutup resmen.
ve bu zıtlık uçaktaki ilk temaslarında o kadar net ki Ege Buse'nin dikkatini çekmek için o bildiği enerji tekniklerini falan kullanmaya çalışıyor ama
Ama duvara tosluyor resmen. Buse'nin o duvarına çarpıp geri sekiyor.
aynen öyle. Hatta bir noktada Buse'ye biraz da küstahça kurban rolü size yakışmıyor diyor.
İşte o an fişek ateşleniyor. Buse'nin o kimin ne yaşadığını bilmeden ahkam kesenlerdensiniz diye patlaması, o sadece Ege'ye verilmiş bir cevap değil aslında.
Değil.
O kendi yarasını korumaya çalışan birinin çığlığı. Çünkü Ege'nin bakışlarında onu aldatan Taylan'ın o her şeyi gören, anlayan son bakışını görüyor sanki. Ve o duvarların arkasındaki kırılganlığın ortaya çıkmasından ölesiye korkuyor.
Gardını hemen yükseltiyor, anında. Metin aslında burada size şunu soruyor.
Geçmişte yaşadığınız bir ihanet, bugünkü ilişkilerinizi ne kadar etkiliyor? Sizin de böyle duvarlarınız var mı? Ancak madalyonun diğer yüzü de var. Yani Ege'nin bu her şeyi ben bilirim tavrının altında da bir travma yatıyor. Metin bizi 3 yaşındaki bir anısına götürüyor.
Evet, o çok kilit bir an.
Annesi başka odada ağlarken o küçücük bedeniyle yalnız kalıyor ve hayatında ilk kez sanki bedeninden ayrılıp kendini tavanın bir köşesinden izliyor. Bu onun için bir uyanış.
Aynen öyle. Varlığının sadece et ve kemikten ibaret olmadığını, bilincin bedenden ayrılabildiğini deneyimlediği ilk an. Bu onun bütün hayat felsefesini şekillendiriyor.
Tüm spiritüel yolculuğunu.
Tamamen.
Ve bu yüzden Buse ile yaşadığı bu kriz anında hani oturup konuşmak yerine en iyi bildiği şeyi yapıyor. Bilincini bir araç olarak kullanıp bedeninin dışına çıkıyor. Peki bu ne demek? Yani sadece oturup hayal kurmuyor değil mi? Çok daha fazlası var.
Çok daha fazlası. Bizim acaba ne olurdu diye düşündüğümüz şeyi Ege gidip görelim diyor. Ve Buse ile yaşanabileceği tüm olası geleceklerin, tüm potansiyel gerçekliklerin içine dalıyor.
Romanın senaryolar adını verdiği o baş döndürücü yapı da tam olarak burada başlıyor.
Ve bu senaryolar basit ihtimaller değil. Her biri bilincin farklı bir katmanına, farklı bir frekansına yapılmış bir yolculuk. Mesela ilk senaryolardan birinde Ege kendini bir anda Atlantis'in yıkıldığı günlerde buluyor.
Oo.
Orada o bir enerji rahibi, Buse ise bir rahibe. Ve aralarında yine o yoğun çekim, yine o tamamlanamamışlık hissi var.
Bu önceki hayatta tanışmıştık klişesinin çok ötesinde bir şey gibi duruyor. Metin ne anlatmaya çalışıyor burada?
Metin diyor ki, bazen birine karşı hissettiğimiz o ani, o mantık dışı çekim aslında romantik bir başlangıç değil, ruhsal bir final olabilir.
Kapatılması gereken eski bir defter gibi.
Aynen öyle. Ege'nin aşk sandığı şey aslında ruhsal bir borcu ödeme. Metnin deyişiyle zamansal bir kapanış döngüsünü tamamlama çabası. Bu ruh eşi kavramına bambaşka bir boyut getiriyor, değil mi?
Kesinlikle belki de o büyük aşk çözülmesi gereken karmik bir denklemden başka bir şey değildir.
Düşünsenize.
Bu bile yeterince karmaşıkken senaryolar gittikçe daha da soyutlaşıyor, daha kişisel bir hal alıyor. Rüya katmanı diye bir bölüm var mesela. Ege orada Buse'yi falan bırakıp tamamen kendi içine dönüyor. Evet, o bölüm adeta bir içsel mahkeme. Jüri de kendisi sanık da ve karşısına kimler çıkmıyor ki? Hayallerinden vazgeçmiş olan yorgun Ege, hiç büyüyememiş çocuk Ege, her şeyi başarmış ama ruhunu kaybetmiş olan boş Ege. Korkutucu bir yüzleşme. Ve metnin en can alıcı cümlelerinden biri de burada, rüyadaki Buse'nin ağzından dökülüyor. Senin içindeki her şeyle yüzleşmeden benimle gerçekten birlikte olamazsın.
Yani Buse ile bir gelecek kurabilmesi için önce kendi içindeki enkazı temizlemesi lazım. Bu aslında hepimizin yaptığı bir şey değil mi?
Nasıl yani?
Kendimizin sadece parlak, başarılı, kabul edilebilir versiyonunu sunarız ya dış dünyaya. Ama Metin diyor ki, o bastırdığın, unuttuğun diğer parçalarınla yüzleşmeden tam bir insan olamazsın.
Dolayısıyla da başka biriyle gerçek bir bütünlük kuramazsın.
Kesinlikle. Ve bu yüzleşmeden sonra Ege'nin yolculuğu artık kişisel olmaktan çıkıp evrensel bir boyuta taşınıyor. Zaman atlası dediği bir yere ulaşıyor.
Kozmik bir kütüphane gibi.
Evet, tüm olasılıkların, tüm yaşanmış ve yaşanabilecek hayatların bir harita gibi sergilendiği bir yer. Rehberi de eski dostu hipnoz üstadı Akira.
Bu zaman atlası fikri özgür irade kavramını da sorgulatıyor. Eğer tüm yollar zaten çizilmişse bizim seçimlerimizin ne anlamı kalıyor?
İşte romanın felsefesinin derinleştiği yer burası. Metne göre özgür irade sıfırdan yeni bir yol yaratmak değil, zaten var olan o sonsuz yollardan, o sonsuz haritalardan hangisine adım atacağını seçmektir.
Bu sorumluluğu azaltmıyor, tam tersine artırıyor. İnanılmaz artırıyor. Çünkü attığın her adımla bütün bir zaman çizgisini aktive ediyorsun. Hatta ortak rüya katmanı gibi senaryolarda konu artık Ege ve Buse'nin aşkından tamamen çıkıyor.
Kolektif bilincin uyanışı, eril ve dişil enerjilerin dengelenmesi gibi devasa temalara ulaşıyor.
Aynen öyle.
Bu devasa temalar arasında beni en çok sarsan senaryo Ruhsuzlar Çağı oldu. O kadar günümüzle bağlantılı ki.
Evet, çok.
Bu senaryoda insanlık duyguyu bir virüs, rüyayı ise bir sistem hatası olarak görmeye başlamış. Herkes zihinsel bir ağa bağlı, sürekli veri akışı içindeler ama kimse hiçbir şey hissetmiyor.
Sevgi, öfke, hüzün, hepsi tedavi edilmesi gereken hastalıklar. Bu senaryo aslında günümüz dünyasına tutulmuş bir ayna gibi.
Kesinlikle.
Duygularımızı verimlilik uğruna bastırdığımız, her şeyi mantıkla, veriyle çözmeye çalıştığımız anları bir düşünün. Metin, bu yolu sonuna kadar gidersek varacağımız yerin herkesin birbiriyle bağlantıda ama kimsenin ilişkide olmadığı dev bir veri tabanı olacağını söylüyor. Korkutucu bir vizyon.
Gerçekten öyle. İnsanların birbirine dokunmadığı, göz göze gelmediği bir dünya. Ve Ege'nin bu dünyadaki görevi de bir rüya tohumu ekip bu yapay birliği kırmak.
İnsanlara hissetmeyi, hayal kurmayı yeniden hatırlatmak.
Bu günümüzün veri odaklı dünyasına karşı neredeyse anarşist bir duruş gibi geldi bana.
Çok yerinde bir tespit.
Çünkü metin, anlam arayışının zihinsel bir hesaplama olmadığını, ruhsal bir deneyim olduğunu vurguluyor. O ruhsuz senaryodan sonra gelen yaşamın bestesi bölümü de bu yüzden çok anlamlı.
Orada anlam nasıl yaratılıyor?
Kelimelerle değil, ritimle, müzikle, dansla, yani metnin kendi ifadesiyle şiir gibi yaşayarak. Akılcılığın çöküşünden sonra sezginin ve sanatın yükselişi gibi.
Peki Atlantis'ten ruhsuzlar çağına bu inanılmaz yolculuğun sonunda ne oluyor? Ege onca senaryoyu gördükten sonra hangisini seçiyor, hangisi gerçek oluyor?
İşte romanın okuyucuyu ters köşeye yatırdığı ve belki de en vurucu mesajını verdiği yer burası. Çünkü bize tek bir son vermiyor.
Nasıl yani?
Olası sonlardan birinde uçak Tokyo'ya inemeden düşüyor. O sarsıntı anında Ege ve Buse el ele tutuşuyorlar. Ama bu bir ölüm değil, metnin ifadesiyle bir doğum.
Bir doğum, fiziksel formun ötesine, birliğe geçiyorlar ve bir ses Ege'ye fısıldıyor. Artık seçen kalmadı. Seçen kalmadı. Bu ne anlama geliyor? Seçim yapmaktan vazgeçmek mi?
Hayır, daha derin bir anlamı var. Tüm olasılıkları o kadar derinden deneyimledin ki artık kendini o yollardan birini seçmek zorunda hisseden ego ortadan kalktı demek. Bütün yolların zaten sana ait olduğunu anladığın o an seçme ihtiyacının ötesine geçersin.
Bir tür aydınlanma anı gibi.
Aynen öyle.
Ama bu sonlardan sadece biri, bir de daha gerçekçi bir son var, değil mi?
Evet, diğer potansiyel sonda ise uçak güvenle Tokyo'ya iniyor, Ege o uzun transtan uyanıyor, Buse'ye bakıyor, Buse de ona. Aralarında tek kelime geçmiyor.
Tüm o senaryolar yaşanmış, görülmüş, hepsi yaşanmış. Ama şimdi o anda ikisi de ne olacağını bilmeden sadece o anın içinde var olmayı seçiyorlar. Sanki onca karmaşık yolculuğun sonunda varılan en bilgece yer en basit olanmış gibi. Şu an. Bu da bizi romanın ana felsefesine getiriyor sanırım. Metindeki o cümle. Zamansızlık, her şeyin seçilmiş olduğu yerdir. Seçimsizlik, gerçek özgürlüktür.
Tam olarak bu. Yani asıl amaç doğru yolu seçmek değil. Asıl amaç tüm yolların zaten sen olduğunu fark edecek o genişlemiş bilince ulaşmak.
Yolculuğun kendisi varılacak yerden daha önemli hale geliyor.
Kesinlikle. Bu yüzden Zamansız bize lineer bir hikaye yerine bilincin kendi etrafında dönen, her dönüşte daha da derinleşen spiral bir yolculuğunu sunuyor. Her senaryo ya eğer diye sorarak aslında bizi, yani siz dinleyicimizi, kendi içimizdeki olasılıkları düşünmeye davet ediyor.
Bastırdığımız benlikleri, hiç yürümediğimiz o yolları.
Aynen. Bu da romanın son sözündeki o vurucu cümleyi açıklıyor. Bu kitabı okuyan kimse aslında kendini okuyordur.
Yolculuk Ege'nin değil, okurun kendi iç dünyasında başlıyor ve bitiyor. Metin sizi bir ayna tutuyor ve o aynada siz kendi Atlantis'inizi, kendi ruhsuzlar çağınızı, kendi içsel mahkemenizi görüyorsunuz. Bu yüzden bitirirken o soruyu doğrudan size yöneltmek istiyoruz.
Bir anlığına durup hayatınızdaki tüm olası senaryoları, yaptığınız ve yapmadığınız tüm seçimlerin sonuçlarını bir zaman atlası gibi görme şansınız olsaydı bu bilgiyle ne yapardınız?
Buna cesaret eder miydiniz? Yoksa asıl bilgelik, hikayenin sonunu bilmeden sadece önümüzdeki o adımı atmanın getirdiği o belirsizlikte mi saklıdır?
Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz.